Evet sevgili izleyiciler, ne usta bu? Söyle abi.
Demirci Bayram.
Demirci Bayram Usta şimdi bize kazık yapacak, iki tane eşek çakma kazığı. Harika ya. Ne oldu şimdi? Anlat, ne oluyor şimdi?
Şimdi demiri ısıtacağız, uçlarını yapacağız.
Ha. Tamam.
Kıvrımlarını yapacağız. Sen çakacaksın.
Tamam. Sizi tanıyalım önce.
Ben Sedat, Demirci Bayram'ın ufak oğlu Sedat.
Ha, Demirci Bayram Uçak Sedat. Babadan kalma bu dükkan.
Baba dedelerden kalma 148 senelik.
148 senelik.
Evet.
Ne iş yapıyorsunuz burada şu anda? Anlat bana.
Şu anda senin kazıkları yapacağız.
Ha. Tamam.
Balta, çapa, tırpan, orak, tara. Yani zirai aletler olayı.
Ha. Her şey var.
Her şey.
Kazma, kürek, balta, keser.
Evet.
Evet. Heh. Süper ya işte. Evet, şöyle de bir tanıtım yaptık. Oldu mu abi demir? Oluyor mu?
Oluyor da.
Oo, harika. Telefonunu söyle, telefonunu söyle.
0541 395 30 51.
Bir daha söyle.
541 395 30 51.
Neresi burası adres?
Demirci Bayram. Dediğiniz zaman sıra kahvelerinde herkes bilir. Dedemiz orada.
Gönen Balıkesir.
Evet. O amcam oluyor.
Ha. Vay be.
Ne yanıyor? Kömür mü yanıyor burada?
Evet. Kömür.
Ne kömürü?
<clears throat> Şu anda bunun kalorisi yüksek olması gerekiyor.
He. Vay be. Allah Allah. Bir tanesi oldu.
Evet.
Soğuyor şimdi burada.
Evet.
Nasıl bu el sanatları?
El sanatları artık
Dededen gelen mesleği sürdürüyorsun.
Dededen gelen meslek artık çırak falan yetişmiyor.
Evet. Oldu değil mi şimdi?
Evet.
Tamam, harika.